Hadi Leyla, hadi Leyla. Aç şu telefonu. Açmıyor.
Ne yapacağız şimdi Ömer? Projeyi bekletmek bizi ciddi zarara uğratacak.
O ruhsatı bir an önce almamız lazım. Almamız lazım.
Yeni projemizi bensiz mi kutluyorsunuz?
Hı, gel hele, sen de gel. Kambersiz düğün olur mu?
Alev ruhsatı alamadık.
Ne? Siz ciddi misiniz Ömer? Nasıl alamazsınız ruhsatı?
Bilmiyorum.
Peki kim yapmış olabilir böyle bir şeyi?
Bilmiyoruz.
Belki senin fikrin vardır Alev ha? Sen seversin böyle alengirli işleri. Kafan çalışır yani.
Neyse Alev. Kutlama falan yok yani.
Ömer Bey. Ruhsat.
Nasıl yani? Ruhsat alabildin mi?
Evet, biraz uğraştım ama hallettim. Aslında her şeyimiz hazırdı. Nasıl olduysa evraktaki bazı bilgiler silinmiş. Ben de mecburen şirkete gidip yeniden düzenlemek zorunda kaldım. Allah'tan backup'ını almıştık.
Sağ ol Leyla.
Hepimizi tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Sana gerçekten çok teşekkür ederim. Bu bizim için çok önemliydi.
Rica ederim. Tekrardan kusuruma bakmayın geciktirdiğim için.
Birisi işimizi baltalamaya çalıştı ama başaramadı. Onun kim olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Yoksa tekrardan deneyecek.
Öyle işte Leyla'cığım. Yani ne yapsam, nasıl davransam inan hiç bilmiyorum. Müzeyyen Hanım kırıldı bir kere.
Üzme kendini. Bence o Alev'in dolduruşuna gelmiş olabilir.
Alev mi? Bilmem ki. Yani o daha çok kendisiyle ilgili bu aralar.
Yine fazla iyi niyetlisin. Peki Ömer ne diyor bu duruma?
Defileye gidemediğim için üzüldüğümü düşünmüş. Davetiye ayarlamış. Birlikte gidelim dedi.
Vay. Çok ince bir davranış.
Bir de hediye almış.
Aa, ne almış?
Toka. Güzel bir toka.
Ay göstersene bak şimdi çok merak ettim.
Zehra, bu çok güzel bir şey. Çok da değerli. Bunun sadece bir hediye olmadığının farkındasın değil mi? Yani bunu sana vererek senin ne kadar değerli ve önemli olduğunu söylemiş aslında.
Leyla'cığım, yok yani öyle bir şey değil.
Yapma Zehra. Yani çarşıya gidip önüne gelen ilk hediyeyi almamış ki. Düşünmüş, taşınmış, ince elemiş, sık dokumuş. Şunun zarifliğine bakar mısın? Ee, karısına hediye almış. Daha ne olsun? Hmm. Bunu da mı o aldı?
Ha, yok, o değil.
Bu da çok şıkmış.
Pardon, ben burada olduğunuzu bilseydim.
Önemli değil, ben de gidiyordum zaten. Siz geçin lütfen. Zehracığım görüşürüz canım.
Bir şey mi istemiştin?
Yo. Yani defile için hazırlansan iyi olur. Geç kalacağız.
Tamam, hazırlanayım.